Onlinefalcilar.com'a hoş geldiniz. Oğlak burçları ve yükselen burçları oğlak olanlar. Öncelikle açılımımıza başlamadan önce danışanlarımız çok sık soruyorlar. O nedenle bize ulaşabileceğiniz telefon numarasını size vermek istiyorum. 0888 228 77 00'dan 800 tuşlayarak bana ulaşabiliyorsunuz. Bu arada onlinefalcilar.com'dan da istediğiniz uzmanla görüşebilmek için uzmanımıza ait kodu tuşlamanız yeterli olacaktır. Yine ücretsiz olarak ön görüşme yapabilmek için de 0850 480 77 00 nolu telefonumuzu da ücretsiz olarak arayabilirsiniz. Açıklama bölümünde ve videonun sonunda tekrar edeceğim numaralarınızı bir kağıt kalem alabilirsiniz. Hem size videonun sonunda vereceğim esmaları yazabilirsiniz hem de telefon numaramızı tekrar not alabilirsiniz. Hemen ben şimdi Oğlak Burçları'nın Ocak 2017 için neler yaşayacaklarını buradan okumaya çalışacağım sevgili Oğlak Burçları. Evet. Oğlak Burçları için bu sene 2016 birazcık zorlayıcı geçmiş görünüyor. Gecikmeler olmuş, planlarında değişiklikler olmuş, bazı düşüncesizce dile getirilen duygulardan ve durumlardan dolayı işte kalp kırıklıkları olmuş. Bazılarınızın özellikle gizli saklı yapmak istediği işler deşifre olarak sizin de sıkıntıya düşmeniz gibi bir durum söz konusu olmuş görünmekte. 2016 ile ilgili olarak ve 2017'de de bunların bir takım etkilerini göreceksiniz. Bu arada ocağın 5'inden itibaren bir takım kendinizle alakalı konularda çevrenizdeki insanlarla birlik beraberlik duygusunu güçlendirerek onlardan da görüşlerini ve tavsiyelerini alarak belli noktalarda çözümler bulabilirsiniz. Ocak 5 itibariyle diyorum. Tabii bu burçlar yorumları sadece bütün oğlaklara ait olduğu için, özel kişiye özel yorum olmadığı için herkes için doğru olmayabilir. Fakat eğer kişiye özel yorum yaptıracak olursanız az önce verdiğim telefon numaralarından bize ulaşabilirsiniz. Daha net sonuçlar alabilirsiniz. Yine Oğlak Burçları'nın Ocak 2017 için bir takım sıkıntıları olacak. Bu bir takım sıkıntılar şunlardan kaynaklanıyor. Geçmiş dönemlerde bir fırsatın kaçırılmış olması onları biraz problemle yaşamlarını kalitesini düşürebilir. Yani işte elde ettikleri bir fırsat vardır. O anda onlara doğru gelmemiştir. Onu belki hani derler ya, burnumuzla iteriz. <laughs> Ondan sonra da keşke bunu yapmasaydık düşüncesi olabilir. Ocak 2017'de böyle bir sıkıntı yaşamak istemiyorsanız elinize geçen fırsatları birazcık daha detaylı bir şekilde değerlendirin. Daha olumlu düşünmeye çalışın ya da olumsuz yönlerini de görmeye çalışın diyorum. Gözlerinizle fırsatlara karşı lütfen <laughs> dört açın bu arada. Evet.
7. aydan bu yana Oğlak burçlarının iyi ekilmiş tohumlarını görüyorum. Yani bir süreç var onların uzun zamandır içinde bulundukları 7. aydan 2016 7. ayından bu zamana kadar geliyor ve Ocak ayında bu birazcık duraklama dönemine girebilir. Yani bir ilişkiniz vardır, 7. ayda başlamıştır. Bunlar tabii ki misali şeyler. Fakat şu anda bir duraklama dönemi yaşıyor olabilirsiniz. Fakat bu geçici bir duraklama dönemi olacak. Ocak 7 gibi belki bunu daha çok hani o arada bir bozuşabilirsiniz ya da işte sevginizin ateşinin söndüğünü hissedebilirsiniz. Ya da uğraştığınız bir iş varsa o işle ilgili eski heyecanınızın kalmadığını da düşünebilirsiniz. Dediğim gibi daha önce kişiye özel olmadığı için şu anda sadece genel yorumlarla ben bunu söyleyebiliyorum. Siz size uygun olanı alabilirsiniz içinden. Fakat gereksiz endişe olacak bu. Eğer endişe duyarlarsa bu konuyla ilgili. Çünkü bu sadece geçici bir duraklama dönemi. Ocağın 7'sinden itibaren böyle bir dönem yaşanabilir hayatlarında. Bu 3-5 gün sonrasında düzelecek bir durum. O yüzden geçici duraklamayla ilgili olarak kendilerini üzmesinler. Bu arada Ocak ayının genel olarak genel havası onlar için aslında hep böyle biraz dinlenme durumu gibi olacak. Yani çok fazla çaba harcamak istemeyecek sevgili oğlaklar. Aslında iş hayatından çok hoşnutlardır. Oğlak burçları çok çalışkan burçlardır. Fakat sanki böyle tatile çıkmak isteyecekler, çalışmak istemeyecekler, biraz dinlenmeye zaman ayırmak isteyecekler. Özellikle önemli bir karar verecekleri için bu arada önemli o karar arifesinde beyinlerini, akıllarını böyle durultup daha sağduyulu hareket etme istemi içerisinde olabilecekler. Yeteri kadar zaman ayırmak isteyecekler kendilerine bu kararı vermeden önce ve bunun için de meditasyon çok çok büyük bir çözüm de sağlayabilecek kendilerine. Yine Oğlak burçları ile ilgili olarak ay ortasında güzel gelişmeler onları bekliyor. Özellikle 6'sından sonra, Ocak ayının 6'sından sonra iyi bir haber, bir zafer duygusu taşıyabilecek güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz. Toplum tarafından tanınacaksınız. İşte herkes sizi tebrik <laughs> edebilecek. Böyle bir durumda Oğlak burçlarını bekliyor diyelim. Gayet de güzel. Şu anda kendileri için, belki bazı oğlaklar için özellikle Ocak ayında yeni kariyer fırsatları çıkabilir. Bir kredi almak gibi bir durum olabilir ya da borçlarını ödemek isteyebilirler. Bunlarla ilgili bir terazi, bir denge kurmak istemi içerisinde bulunabilirler bazı oğlaklar.
Çevrelerindeki insanlarla ilgili olarak da daha anlamlı bir şey arayışı içerisine girebilirler. Bir ilişkileri varsa belki bu ilişkiyi daha anlamlı bir hale getirmek isterler. Ya da işte hayatlarına anlam katacak bir insanın bulunmasını isteyebilirler. Ocağın 8'inden sonra da böyle bir insanın arayışına girme durumları söz konusu olabilir. Yine Oğlak burçlarının bu ay boyunca meditasyon yapmaları gerekebilir. Kendilerini keşfetmeleri, iç dünyalarına dönmeleri onlar için daha hayırlı olacaktır diyor kartlar. Ve en son kartımızda da yine melek tarotumuzda Oğlak burçları için ayın 8'inden sonra üzerinde çalıştıkları iş, konu, oluş neyse, dediğim gibi yine bu genel bir yorum olduğu için net olarak bunu söylemem çok mümkün değil ama siz biliyorsunuzdur. Çok çaba harcadığınız, üzerinde resmen böyle eğildiğiniz, olsun diye uğraştığınız bir eğitim, yani bir proje ya da başka bir şey, artık o neyse o becerikli o işiniz, becerikli olarak çalıştığınız, çok çaba sarf ettiğiniz o işiniz ödüllendiriliyor. Ve bununla ilgili artık güzel sonuçlar almaya başlayacaksınız. Ve siz bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenmek için artık belki bir sonuç alacaksınız ama bu önünüze daha farklı öğrenilmesi gereken şeyler de açabilir. Yani bir sınavı girersiniz, işte üniversite sınavıdır, kazanırsınız ama artık öğrenmeniz gereken daha çok şey vardır gibi düşünebilirsiniz. Evet. Melek tarotumuz burada sona eriyor. Bu arada ben size yine iki tane bütün burçlar olduğu gibi Ocak ayında kişiye özel olmasa da genel olarak burçlarımıza özel iki adet Esma-ül Hüsna açılımı da yapacağım. Bunlardan bir tanesi sizin sosyal hayatınızla ilgili olacak. Yani ticaret hayatınız ya da eğitim hayatınızla ilgili yaşadığınız, karşılaştığınız problemlerde bu içinizin sıkıldığı, ay ben şimdi ne yapacağım dediğiniz yerlerde okuyabileceğiniz bir esma ile birlikte bir de aşk ve duygusal hayatla ilgili çok benden istendiği için danışanlarım tarafından ikinci bir esmayı da ona vereceğim şimdi. İkisini de size açılım olarak yapacağım. Dediğim gibi bunlar kişiye özel olmadığı için kişiye özel esmalarınızı alırsanız sizin için daha iyi çalışacaktır. Hemen ben ilk esmamı çekiyorum. Lütfen siz de buraya odaklanarak hayatınızla ilgili bir takım olayları düşünün ve bunlara kanalize olmanızı, enerjinizi o yönde bana aktarmanızı istiyorum.
Evet, ilk kartımız geliyor. İlk kartımız dediğim gibi iş hayatınız ya da eğitim hayatınızla ilgili. Ya Mani. Ya Mani esmasını eğer iş hayatınız ya da eğitim hayatınızla ilgili karşılaştığınız problemlerde ya da her şeyin daha iyi olması gerektiği gibi bir durumunuz varsa buralarda okursanız eğer sizin faydasını göreceğinize inanıyorum. Ve ben tekrar size onu da göstereceğim. Yazılışını isterseniz size not edin. Ya Mani Esma-i Şerif'ini mutlaka okumanız gerekiyor. Yine ikinci esmanızı şu anda açıyorum. Bu ikinci esmanızda hayatınızdaki insan ya da olmasını istediğiniz insanı imgeleyerek lütfen enerjinizi verin. Ben de hemen sizin Esma-i Şerifinizi belirleyeyim. Sizin adınıza, sizin enerjinizle. Evet, geliyor. O da Ya Vasi. Şöyle size de göstereyim. Ya Vasi Esma-i Şerife. Yine Esma-i Şerif'in bir mesajı olacak, olduğu gibi okuyacağım size. İlahi kaynak sana senin gibi yaratılmış bir insan olmadığını ve bir daha senin gibisinin dünyaya gelmeyeceğini hatırlatıyor. Bu yüzden ikili ilişkilerinizde kendinizi sevmeniz gerektiğini söylüyor aslında Esma-i Şerif sevgili Oğlak Burçları. Çünkü siz kendinizi sevmezseniz kimsenin de sizi sevmesini bekleyemezsiniz. Ya Mani Esma-i Şerifi çıkmıştı. Ticaret hayatınız ya da eğitim hayatınız, sosyal hayatınızla ilgili. Orada da onun mesajını da hemen söyleyeceğim. İlahi sevgi aslında en güzel rüyayı şimdi gördüğünü fark etmeni istiyor demiş Ya Mani esması da. Esmalarımızı okumanızın belli bir zamanı yoktur. Bununla ilgili bilgiyi de yine ücretsiz hattımızı arayarak bize danışabilirsiniz. Belli bir saati yoktur. Ya da abdest olmanız şart değil. Tabi olursanız çok daha iyi olur. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda ben onlinefalcilar.com'dan Firuze. Bu arada telefon numaramı hatırlatmak istiyorum tekrar. 888 0888 228 77 00'dan bana 800 tuşlayarak ulaşabilirsiniz. Ya da ücretsiz hattımız 0850 480 77 00'dan da ön görüşme yapabilirsiniz. Hayattaki her şey gönlünüzce olsun. Esen kalın, mutlu yıllar diliyorum Oğlak Burçları.